Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bütünü kolektif niyet aldım. Kapattım sizlere. Hadi bakalım şöyle aklınızdan bir şeyler niyet edin, geçirin. Ben de güzel bir şekilde yormaya çalışacağım dostlarıma. Şöyle bir bakalım neler var diye arkadaşlar. Özellikle şurada bir yarım ay çıkmış arkadaşlar. Böyle yarım ay. Yani bir tarafınızı böyle kapatmışsınız sıkıntılara. Bir tarafınız aydınlanmaya başlamış. Bakın şöyle bir 3 işareti var zaten aşağıda. Üçlü bir vakitte yaşadığınız 3 gün olabilir. 3 hafta içerisinde yaşadığınız bir ayrılık, bir sıkıntı böyle içinize dert olmuş. Karar vermekten de korkuyorsunuz bu sıralar. Hani böyle tamamen bitiş ya da büyük bir ayrılık aslında gözükmüyor ama sanki bir sallantı olmuş gibi gözüküyor arkadaşlarım. Şöyle iki kişi kafa kafaya gelmiş. Bakın şöyle bir ortak bir düşüncede birleşme. Yani bir karar alıyorsunuz, görüşme yapıyorsunuz ve ortak bir fikire beraber karar vereceksiniz dostlarım. Yolunuzu da kapatan bir takım böyle engeller olmuş. Sanki böyle küçük küçük sıralanmış. Bu aralar aslında hayatınızda da bir karar alma dönemindesiniz. Bakın şöyle bir 8 görünüyor. Kocaman bir 8 var. Ayın 18'i, 28'i olabilir. Bu tarihlerde böyle bir karara varacaksınız. Bir netleşme olacak. Kocaman bir K harfi var isminde. A harfi olan birisi de size yol gösterecek ya da destek verecek arkadaşlar. Böyle hafiften biraz böyle üst tarafı da kalıplı bayağı uzun birisi çıkmış. Bir erkek var. Böyle hafif yuvarlak mizacı, elmacık kemikleri belirgin bir bayan görünüyor. Bu bayana gerçekten güzel bir desteği ya da faydası dokunacak diyebilirim. Şöyle kuyruğunuz balık gibi çıkmış arkadaşlar. Böyle gerçekten kısmetlisiniz, şanslısınız. Bazı şeyler böyle istediğiniz gibi, beklediğiniz gibi gitmeyebilir. Ama açık açık bir şeyleri böyle dile getireceksiniz ya da yorgunluğunuzu atacaksınız. Kafanızdaki böyle kararlı bir duruş var. Yani sanki böyle net bir duruşunuz, özellikle ben bu konuda netim dediğiniz bir şey olacak. Köklü bir aile gözüküyor dostlarım. Bakın şöyle bir aile bağlantısı ya da işinizle büyüme olabilir. M harfi de çıkmış bir yerde de arkadaşlarım, böyle A harfi gözüküyor isminde. Birisinden aile içerisinde destek ya da bir alacak verecek meseleniz varsa ona bakın. Ayın 21'i gibi de sanki böyle sürpriz bir haber görüyorum ama aşkla ilgili bir gelişme olacak gibi, üstünüzde böyle bir sıkıntıyı dağıtacaksınız arkadaşlar. Bu ara aslında böyle güzel bir söz ya da ilgi, bir teklif alabilirsiniz. İlgi duyacağınız ya da böyle hakikaten böyle sanki akmış gitmiş bir dileğiniz mi diyeyim, duanız mı olacak. Hatta şurada böyle birine de kızmışsınız. İyi ki de kızmışsınız, tepki göstermişsiniz ama sanki böyle bir dersini verirsiniz ya birine. Hıncınızı almışsınız, yani bu insanı böyle yerlere atmışsınız diyebilirim ama iyi ki de bunu yapmışsınız. Çünkü böyle dersini almış ya da artık bir toparlanma ya da büyüme olabilir. Böyle arkadaşlar sanki bir işin de kocaman bir çabasındasınız. Bakın fil gibi resmen. File bakın arkadaşlar, böyle çıkmış beyazlığın içi. Yani büyük bir iş var, bağlıyorsunuz bir toplantı, ikili ikili görüşmeler var. Burada yani hani bir şeyi böyle yapmayı planlamışsınız ama arkasından da büyük kazançlar elde etmeye de başlıyorsunuz. Yani bence şu andaki yapacağınız kararlarınızdan pek vazgeçmeyin. Yani bunlar size güzel yollar açacak. Yani bereketlendirecek. Para durumunuzda, işinizde böyle oğlaksanız, aslansanız arkadaşlar daha bir hareketlenme gözüküyor. Maddi konularda da F ya da E harfi de çıkmış. Bir yerde de arkadaşlar Ü ya da U gözüküyor isminde. Yol gösterecek ya da hani böyle ortak bir şeyleri yoluna koyuyorsunuz dostlarım. Aydınlık. Nazarınız var, ağırlığınız var. Sıkıntınızın yarısını atmışsınız. Bakın aydınlanma başlamış. Aslında bu sıra böyle çok fazla görüşmeler de sağlayacaksınız. Toplu görüşmeler, ortamlara girebilirsiniz. Kariyerinizle ilgili de direkt bir bence başarı var. Hem de evden birisinin, hanenizden birisinin bir mutluluğu olacak iş alanında, konumunda beklenilen yükseliş geliyor arkadaşlar. Artı işareti çıkmış. Artı hem onay alacaksınız hem de bir şeyin sonuçlanması, mutluluğunuz dostlarım. Yani böyle beklemişsiniz, beklemişsiniz, hani artık sonuna kadar geldiğiniz bir durum var. Çok kararlısınız ama bu sıralar hani biraz da inatçı görüyorum sizi, vazgeçmeyeceksiniz ama biraz evlilikte sanki bir takım böyle sorgulamalarınız var, şüpheleriniz olabilir. Böyle teraziyseniz, balıksanız biraz böyle aile hayatında hani tam istediğiniz seviyeye böyle koyamamışsınız dostlarım. Yani duruşunuz belli ama bir taraftan şüpheleriniz de var. Kolay da ikna olmuyorsunuz. Y harfli birisinden bir sıkıntı ya da bir huzursuzluk yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Bir de G ya da C gözüküyor isminde.
Böyle dediğini size yaptırmak için direten ya da hani biraz huzursuzluk çıkartmaya çalışan biri olabilir. Ama siz hiçbir şekilde yolunuzu kapatmıyorsunuz. Yani imkan vermeyeceksiniz arkadaşlar. Duruşunuz belli. Biraz daha böyle isteklerinizi gösterin. Dilek dileyin dostlarım. İçinizden geçirin. Aşktır, paradır, ne isterseniz, sağlıktır. Ben de görebildiğimi aktarayım sizlere. Oluyor, hızlı bir şekilde olacak. Çok dua etmişsiniz sanki, böyle muradınız oluyor arkadaşlar. Mevlana gibi gördüm, böyle elleri açık, böyle sanki bir kişinin temiz kalbidir. İstediği bir duasıdır arkadaşlarım, oluyor. Şurada kalbiniz gözüküyor. Biraz sıkıntılısınız ama böyle bazı insanları da böyle sırtınızı dönmüşsünüz sanki. Yani aslında düşünce açısından şöyle bakınca, bakın kalp şurada, şurada birkaç kişiye böyle sanki sırtınızı dönmüşsünüz gibi. Özellikle yanlış anlaşıldığınız konular olmuş. Ama hani siz kendinizce diyorsunuz ki ya görüşemem, konuşamam, bir daha asla adım atamam. Ama hani böyle sizin o düşündüğünüz olayla hiç alakası yok. Mesela bir adım atsanız o yaşadığınız olay bile konuşulmayacak. Yani siz kendinize dert ediyorsunuz. Böyle aslansanız, kovaysanız biraz daha dikkat edin, soyutlamayın kendinizi. Bir de arkadaşlar böyle bir atama diyebilirim ya da çünkü böyle bir evrağı almışsınız, elinize gidiyorsunuz dışarı doğru, bakın. Şöyle giden birisi var, arkadan biri de birini uğurluyor. Eline bir şey almış, böyle yerleşme ya da hani sanki böyle direkt bir iş adımı olabilir. Çünkü böyle direkt aşkla ilgili bir durum söz konusu değil bu. Yerleşme ya da bir işiniz çözülüyor. Kocaman da bir çeşme çıkmış arkadaşlar. Bakın evinize bir şeyin ya satışıdır ya da hani böyle mala döndüreceğiniz, yani paraya böyle döndüreceğiniz bir durum olacak. Yani evinize bereketleniyorsunuz, akışınız güzel. 15 gün içinde de sürpriz bir olayla karşılaşabilirsiniz. Esmer bir erkek var. Biraz sakallı, uzun boylu arkadaşlar. Yani böyle biraz hafiften yuvarlak bir suratı var. Bu erkek de sizi böyle çok şaşırtacak. Yani beklenmedik bir gelişme olabilir. Büyük bir E harfi var. Hatta iki tane adında olabilir. İki E harfi. Ve dostlarım böyle işarete bakıyorum. Çok güzel kıvrılmış. Sizinle ilgili çok olumlu ve ferahlatacak bir gelişmeyle gelecek diyebilirim. Hadi bakalım 1 ile 10 arası bir sayı geçirin içinizden. Sayınızı tutun dostlarım. Ben şöyle iki tane batırıyorum. Neyi diliyorsanız o olsun.
Bir yola karar vereceksiniz. Bu yola hiç kimseye söylemeden de çıkacaksınız arkadaşlar. Yolunuz da ferah diyebilirim. Sayınızı tuttuysanız bakın şöyle. Ben bir şuraya bir de buraya batırdım arkadaşlar. Birinde 8'i görüyorum net olarak arkadaşlarım. Birinde 2 gördüm. 8'i tutan arkadaşlarıma para dedim. 2'yi tutan arkadaşlarıma da aşk dedim. İkisini geçirdiyseniz ikisi de hızlı bir şekilde olsun. Hangisini diliyorsanız gönlünüzce olsun. Rabbim içinizden geçenleri de versin arkadaşlar. Beğenen elleriniz dert görmesin. İnşallah uyumlanırsınız. Güzel enerjiler sizlerle olsun dostlarım. Bu aralar evet tutulmalar var. Bu tutulmalarda çok güzel bir şekilde arınma ve dualar arkadaşlarım. Özellikle Allah'ın isimlerini tekrar ederseniz daha çok böyle frekansınız yükselir. Hani sıkıntılı atlatacağınız şeyleri biraz daha böyle hafif seviyelerde atlatabilirsiniz. İç sesiniz, gönlünüz açık olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.